Aylık taksitler kırk bin, elli bin. Nazlım hepsi senin için. İstersen öbür ayı da verem. Para çok. Ama boş ver yahu. Burada fakir fukaranın yanında ayıp oluyor. Sen al bunları. Ocak ayının paraları. Bunu ver. Görmemiş gibi bakıyorlar ya. Ah, Ocak ayının taksidi bitti. Lan oğlum sana söz. Nisan sonuna kadar yarı paranı çıkaracağım sen. Güzel minibüsüm.
Çiçeğine tükürdüm.
Aksaray, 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 hadi Aksaray,
Aksaray, Aksaray, Aksaray, Aksaray,
Çekil lan sen.
Aksaray.
Aksaray, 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 Aksaray.
Aksaray, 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 Aksaray,
Hadi Aksaray, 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 Aksaray lan, Aksaray, aa, Aksaray, hadi
Aksaray ulan. Aksaray, Aksaray. Gelsene abla. Aksaray, Aksaray. Yürü.
Şakir abi yanlış sıraya girdin.
aa, Aksaray, Aksaray,
Sıra Abbas'ın, tamam mı?
Hadi lan,
Ne vuruyorsun abi ya?
Aksaray,
Ne vuruyorsun be?
yürü.
aa, Aksaray.
Aksaray, Aksaray, Ak Aksaray, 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 Aksaray.
Aksaray, Aksaray, Aksaray. Aksaray, Aksaray. Hadi Aksaray, Aksaray, Aksaray. Hadi Aksaray, Aksaray.
Hakiki Aksaray burada.
Evet, Aksaray'ın kralı burada.
Aksaray.
Aksaray'ın kralı anam.
Gel anam gel.
Aksaray. Hadi anam, Aksaray yolları dar dar. Bana bakma benim yarim var.
Aksaray, Aksaray. Al bakayım şu kenardakini. Vay, ulan Abbas'ın minibüsü. Vay ulan vay. Kaptı ulan ördeği. Puh! Ulan senin gibi çiçeğin. Eh, araba olsa bari. Boşa çiziyoruz. Püh! Ne lan bu? Ford. Biz Renault'cuyuz oğlum. Bu ne?
Lan oğlum bir günde bir gıcıklık yapma.
Bu hatta ikimizden biri fazla. Nazlı'dan da uzak dur.
Yok, bir dakika. Ferdi Tayfur sev, se, seviyorsun mu?
E, seviyorum.
Taksim film artist sinema yani oynatıyorlar. Beraber şey yapak mı? Gidek mi? Nazlı. Ne oldu şimdi? Geliyorsun mu?
Evet, yarın.
Gel, gel seni bir öpeyim. Şakir abi seni de öpeyim.
Niye öptün lan? Su getirin, yüzümü yıkayacağım.
Selamun aleyküm abiler. Herkese benden çay. Nasılsın abi?
Benim olduğum yerde sen çay ısmarlayamazsın lan!
Bak.
Çaylar benden.
Benden.
Hayır benden.
Hop, çaylar benden.
Ee, çaylar kimden peki?
Benden.
Benden ulan.
Bir dakika. Bu meseleyi çözelim. Bir atışma yapsınlar. Hangisi kazanırsa çaylar ondan.
Tamam.
Tamam.
Helal Mustafa abi.
Kim başlıyor?
İyi geldi vallahi.
O başlasın.
Estağfurullah abi, sen büyüksün.
Öyle öyle.
Aşıksan vur saza, şoförsen bas gaza.
Sevene can feda, sevmeyene elveda.
Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş.
Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara.
Gaz fren şanzıman halin duman.
Sev beni, seveyim seni.
Ee, aşk bir otobüstür, binmesini bilmeli.
Son durağa gelmeden inmesini bilmeli.
Bana hava atma.
Havan kime yabancı?
Kapılma rüzgarıma, sen de aldanırsın.
Sollama beni, sollarım seni.
Geçme beni, ezerim seni.
Dünya dikenli bir hayat, sevenlerde mi kabahat?
Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun.
Çilemse çekerim, kaderimse gülerim.
Bir...
İstedim vermediler, sen şoförsün dediler.
Tamam.
Emeğimiz bilek zoru, Allah'ım sen bizi koru.
Bir dakika.
Aşk bir sudur, iç iç kudur.
Dur, dur oğlum.
Aşkı çekene derdi bilene sor.
Ulan.
Aşk çekenin yol gidenin. Kabahat sende değil, seni sevende.
Dur ulan.
Naber? He.